Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte ikinci sınıf matematik dersindeyiz. İkinci kitabın çarpma işlemlerini çözeceğiz. Hadi başlayalım. Burada bize aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonuçlarını yazalım. Hadi. 3 çarpı 1 3, 1 çarpı 2 2, 1 çarpı 5 5, 9 çarpı 0 0, 1 çarpı 1 1, 0 kere 2 0, 4 kere 1 4, 8 kere 0 0, 1 kere 7 7, 0 kere 0 0, 6 kere 1 6, 0 kere 6 0, 4 kere 0 0, 0 kere 1 0, 8 kere 1 8. Diğer sayfaya geçelim. Evet, diğer sayfaya geçtik. Ve bize burada rakam vermemiş, tek bir rakam ve de sonuç vermiş. Bize bu rakamı koymamız istenmiş. Hadi başlayalım. Şimdi 2 ile hangi rakamı çarparsak 0 elde ederiz? Tabii ki de 0'ı. Çünkü 2 çarpı 0 eşittir 0'a eşit. Şimdi buradaki rakamı vermemiş ama çarpı 6 ve 6 sonuç çıkmış. 1 ile 6'yı çarptığımız zaman sonuç 6 elde edilir. Şimdi buradaki rakam verilmemiş. Hangi rakamla 3'ü çarparsak elde 0 ederiz? Tabii ki de 0. 0 çarpı 3 eşittir 0. Aynı rakamı bulmak için 9 çarpı 1 eşittir 9. 7 çarpı 0 eşittir 0. 5 çarpı 1 eşittir 5. 10 çarpı 1 eşittir 10. 0 çarpı 8 eşittir 0. 1 1'i 0. 1 çarpı 1 1 çarpı 0 eşittir 0. 0 çarpı 4 eşittir 0. 1 çarpı 1 eşittir 1 ve 1 çarpı 7 eşittir 7. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.